Herkese selam çiçeklerim. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen güncellemeye bakacağım. O zaman videomuza geçelim. Şimdi burada arkadaşlar bu paket geldi. Böyle gördüğünüz gibi üstler çok güzel. Sonra orada boyalar var. Ev var. Sonra böyle mobilyalar var rengarenk. Ee, sonrasında sürpriz kutu var. Ben bana buradan arkadaşlar e, şey çıktı. Ee, şunlar çıktı. Şimdi işaretleyeceğim, göstereceğim bakın. Gördünüz mü? Böyle para, kıyafetler. Sadece bana e, kıyafetin altı olarak ayakkabı çıkmadı. Ayakkabı çıksaydı çok sevinirdim. Keşke çıksaymış ayakkabı. Çok mutlu olurdum. O, ayak, o ayakkabıyla ne güzel tam kıyafetim olardı. Olardı. Neyse boşverin. Böyle gördüğünüz gibi terlikler var. Burada e, kıyafetler var. Evet, tamam. Bir dakika, bir dakika. Şimdi tekrar göstereceğim. O ana geçelim. Böyle. Sonra e, böyle burada petler var. İki ayaklı e, panda, ama panda diyorum, kapibara. İki ayaklı kızıl panda, kaktüs, iki ayaklı, iki ayaklı tek boynu, sadık dost falan filan işte. Öyle bir sürü şey var. Ama şuradaki ne alaka? Bir, aa, neyse böyle var. Çantasını çok beğendim. Dim dim. Diğerlerini hiç beğenmedim. Dim dim. Tabii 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 tabii. Burada bunlar var. Burada bunlar var. Zaten bunlar şeyden çıkıyorlar. Böyle var. Böyle var. Bunlar gelen gelen paketler. Bu da zaten vardı. Vardı bu arada. Evet. Şimdi hadi hadi hadi. Denin böyle. Şimdi sihir, sihirli yarasa, buzul tavus kuşu, zok, e, joker, sadık dost falan geri dönü, geri dönü. Sonra bu stil kısa, bu stil kısa bunu alacağım. E, şimdi bu ay, bu ay. Zaten onu göstermiştim diye göstermedim. Bu zaten vardı. Bu da var.
Böyle. Evet. Bakayım bakayım. Aa, bu arada arkadaşlar uçak kaç altına düştü bakın. Ben onu biriktiriyorum zaten şu an. Alacağım. Çok güzel. Hazır indirime girmişken alayım. yüz altmış elmas biriktiriyordum. Sonra bu güncelleme şansı da e, şey olmuş. Altın olmuş. Ay, bir dakika. Ben söylemiştim. Şu sihirli yarası kutusu falan. Onları ben arkadaşlar alacağım az önce gösterdiklerimi. Evet. Şimdi dünyayı gezek. Gezek dünyayı. Geziyoruz. Böyle dünya. Bu arada arkadaşlar ben şimdi bu mini oyunu daha yeni görmüşüm. Bu eskiden gelen mini oyunlardan işte böyle kızgınlı. Sadece mini oyun işte. Boş verin. Neyse. Bitmiş. Susamış bitki. Minik. Neyse böyle burası var. Burada şey yapabiliyoruz. Ben çamurcumu koydum. Ee, aa, dördüncü seviye oldu. Neyse. Böyle arkadaşlar. Burada gerisi bıyık arttığınız. Neyse. Burada ha, baş ver ne? Ne? Neyse şimdi size sürpriz kutuları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şuraya yukarıya çıkacağız. Çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Şimdi buradan alıyoruz. Sonra havuza bir atlayacağız şimdi. Ben uçarak girmeyi düşünüyorum. Şimdi buradan arkadaşlar havuzdan buraya geliyoruz. Ee, sonra buradan bu taşı kırıyoruz. İçinden sürpriz kutu çıkacak. Ama pet yumurtası şeklinde olacak bu güncelleme. Ee, böyle. Ama ben bundan aldım yanlışlıkla alamıyoruz. Saat yeri. Neyse boşverin. Ben buradan aldım. O yüzden gözükmüyor. Arkadaşlar. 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 Bu arada arkadaşlar e, diğer iki, bir, iki sürpriz kutu daha göstereceğim. E, ama diğerlerini e, video olarak yapacaktım. Fakat e, ben onun e, aldım. Aldım o sürpriz kutuları sonradan e, gördüm, buldum yerlerine. Şey ya doğru, daha doğrusu YouTube'dan baktım. Öyle. O yüzden e, gelmedi. Sürpriz kutu videosu. Neyse buradaydı diğeri arkadaşlar sonunda. Aşağı iniyoruz.
Evet. İniyorsun. Burada gördüğünüz gibi şuradan bu minyonun geri döndü. Arkadaşlar neyse. Şimdi ben diğer sürpriz kutuya kutu yapayım. Ben şuradan şey yapayım. Dakika hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bu arada buradan gittiğinizde siz e, yanlışlıkla düştüm de. Bir tekrar gideyim ben. Bir tekrar gideyim ben. Bir top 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 top. Neyse hadi hadi. Şöyle gidiyorum. Ve geldim buradan arkadaşlar. Sakince gidiyorsunuz, gidiyorsunuz. Sonra buradan sizi uçuruyor, buraya getiriyor. Biriniz olsun. Evet. Şimdi buradan gidiyoruz. Şimdi şu koyunun arkasına gidiyoruz şimdi. Koyunun arkasına doğru. Böyle gidiyoruz. Burada olacak. Arkadaşlar. Ben aldığım için tabii ki gözükmüyor. Neyse iniyoruz, atlıyoruz. Daha doğrusu. Wow, uçuyoruz uçan çıkarken kapıdan. Tap bir, bir, tap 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 tap. Neyse. Evet. Hmm. Evet. Arkadaşlar şimdi Playstore'una girelim. Bu arada arkadaşlar biz şey olarak girmediğimizde, binilebilir petle girmediğimizde bize bir tane binilebilir pet veriyor yarışı bitirene kadar. kadar. Bana ateş ejder, ejderhası çıktı. Neyse gidelim. Gidelim. Ya düştüm. He, düştüm. Ya orada atlamaya çalışmayacaktım işte. Neyse boş verin. Yavaş gidiyor. Çok yavaş çok. Neyse buradan çıkıyoruz. Buradan böyle yapıyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Evet. Ya gene düştüm. Nefret ederim. Nefret ederim. Düşmekten. Gene aynı yerde düştüm. Aynı parkur. Aynı oyun. Oyun. Çıktı. Oyun dedim. Oyun.
Evet. Bitirdik. Batarda. Şimdi paramızı alalım. Çıkalım, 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 çıkalım. Tap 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 tap. Neyse ben yapayım. Evet. Şimdi ne okuyalım binebileceği sadık dostlar bilincinde sadık dostlar dükkanında mutasyon makinesiyle aynı sırayı falan dıdıdı mutasyon bir şey işte. Ne okuyalım? Aa, neden okunmadı? Bak oldu herhalde. Gene okunmuyor. Neyse şu kapibarayı kapibarayınkini okuyayım. E, ona da olmadı. Neyse. İyi, robota girelim. Hemen. Robota işte gel. Almış Petron gelince de Krezan gitmiş. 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 Tap tap tap. <laughs> Neyse. Neyse. Gidelim. Diyorum zaten. <laughs> Şimdi tap, tap. Neden çıkmıyorsun bisiklet? Yeni gelen eve bakacağım şimdi arkadaşlar içine. Yeni gelen evin içine bakmaya doğru gidiyoruz. Aa, aa, bisiklet burada çıktı. Çıktı, burada çıktı. Neyse şeyim o, şey beşinci seviye oldu. Başka bir pet çıkaracağım. Çamurcun çıkartacağım. Çıkaracağım sanırım. Evet. Ee, neyse. Tövbe tövbe. Burada gördüğünüz gibi böyle bir odası var. Evet. Sonra burada alt katı var. Sonra burada üst katı var. Gördüğünüz gibi böyle oda içinde odası var. Sonra da burada odası var. Evet. Aşağı iniyoruz. İndik. Çıkalım. La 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 la. Geziniyorum. Evet. Geziniyorum. Neyse şunu okuyacağım. Bir elmanın iki yarısı sadık dostunun görünüm tarzını uydur. Sadık dost uygulamasını aç ve farklı kıyafetlerden.
Kıyafetler döne döne. Bu arada ben arkadaşlar on dokuzuncu seviyeyim. yirminci seviye olunca şuradaki çamaşır makinesini alacağım. Şimdi sadık dost giyim eşyası al. Ben altı almış. Altı olmuş mümkün. Evinde altmış dört beğeni. yirmi dört saat ama yirmi saat dost giyim eşyası daha iyi. Neyse. Evet, evet. Böyle geldik. Bunu okuyalım. Dost yuvası nasıl çalışır? Sadık dostların doğması bir gün sürer. Fakat reklam ve elmasla onları dünyaya daha hızlı getirebilirsin. Getirebilirsin. Hızlı aynı. Aynen kanka daha hızlı. Biliyorum. Emi, ama, ama, ama. Normal kendimiz büyütmek daha iyi. Girmedi okula. Daha ne diyeceğim? Aa, arkadaşlar normalde giriyordu. Ama girmedi. Nedense bug oldu galiba. Neyse şuraya bakalım. Öyle bu var. Ne alacağım ben? Dondu. Dondu. Arkadaşlar dondu. Dondu ya. Donmasaydım ben çıkıp giriyorum hemen. Ve bu arada kapak şekli böyle oldu. Evet, neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar olsun. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.